Şimdi ben böyle atıyorum. Genelde ne yazıyorlar biliyor musun bizim ekmeklere? Onlar diyor çiğ olmuş diyor.
Bak bak.
Beyaz beyaz duruyor ya böyle. Sacın üstünde odunla yaptığın zaman kırmızı kırmızı oluyor, yanıyor, ne yapıyor ya.
Bak çekerken içine sallarken çek bakalım bak.
He.
Çiğ kalır mı bu şimdi? Tane sen şimdi bunu.
Ya işte tandırın özelliği, ben de genelde öyle yazıyorum.
Tandırın özelliği bu.
Samanla yapıldığı zaman bir de içinde kabarıyor ya şu olay.
Aynen.
2 sene kalsa bir şey olmuyor bu.
Hı?
2 sene kalsın bir şey olmaz bu.
Çiğ değil yani ekmeklerimiz.
Yok yok.
Ekmeklerimiz çiğ değil.
Beyaz görünce pişmemiş sanıyorlar genelde.
Yok yok yok. Abi
Şöyle bak süper.
Şu ekmeğimiz.
bak ne güzel.
Oo.
Yumuşak yumuşak.
Evet. Ben öyle deyince beneklerini biraz atıyor, çekiyorum çekiyorum zannet.
Bak içine sallarken çek bakalım bak. İçine sallarken çek. Fırının içine sallaya.
Bak ben bir tane duman kalmadı.
Fırının içine attığın an kabarıyor. Onda bir tane duman yok.
He.
Vallahi eline sağlık. Davlumbazını da iyi yapmışsın değil mi?
He, davlumbazın bir şey yaptım.
Onu da sen çinko, eski çinkolardan yapmış özel olarak.